Selam YouTube. Uzun bir aradan sonra tekrar merhaba. O YouTube'a nasıl giriliyordu? Demiştim. Bir gün şu an böyle prodüksiyonlu falan tek başıma çektiğim bir video. Neyse sadede geleyim. Mikrofon aldık. Artık YouTube'daki ses daha iyi. Umarım öyledir. Öyle öyle. Bugünkü videomuzun konusu ışıkla boyama. Işıkla boyama nedir ve ne için kullanılır? Önce ondan bahsedeyim. Işıkla boyama bana kalırsa fotoğrafçılık alanının en böyle benim fotoğrafçılık konusunda en takdir ettiğim, en sevdiğim alanlardan birisidir. Ki bana kalırsa en keyifli alanlardan da yine en başında geliyor. Çoğu kişi bilmez, herkes tercih etmez. Yani fotoğrafla ilgilenen, bu işe gönül veren ve gerçekten okulunu okuyan, ne bileyim seyreden, izleyen, araştıran kişilerin bileceği bir yöntem bu. Öyle fotoğraf çekmeyi bilen herkesin çok bildiği bir konu değil açıkçası. Ne için kullanılır kısmına gelecek olursak da bunu genellikle böyle e, nasıl desem zaten hep gece olma, yani tek en büyük şart zaten gece. Yani tripod ve kameradan önceki en büyük şart gece. Yani gündüz de aslında uzun pozlama yapılır da ışıkla boyama kısmı olmuyor. Onunla ilgili bir video da çekeceğim sonra. Şu anki konumuz ışıkla boyama olduğu için sadece gece üzerinde ilerliyorum. Dünya dönüyor bildiğimiz üzere. Biliyor, bence biliyorsundur. Dünya dönüyor falan. Ben bunu çok düşündüm bu arada ya. Şu an vereceğim örneği o kadar çok düşündüm ki. Dedim ben saniyelerden dakikalardan bahsedeceğim birazdan. Yani insanlar saatlerce böyle bir gece koyuyor. Böyle şehirden uzak yerlerde, böyle köy taraflarında falan. Yıldızların gözükebilirliği açısından. Adamlar tripodu koyuyor, böyle işte kamerayı çeviriyor gökyüzüne doğru. Saatlerce falan fotoğraf çekiyor. Yani bir tane fotoğraf ama işliyor. Çekiyor böyle. Yıldızlar döner vaziyette. Şu örneğini koymuşumdur buraya. Ben düşünüyorum lan bunlar nasıl yapıyor bunu falan. Bir gün birine sordum böyle. Oğlum dedi dünya dönüyor. O yüzden hani ışıklarda böyle dönüyor gibi çıkıyor. Lan dedim tamam şimdi oldu. Onu o, o güne kadar hiç dikkat etmemiştim. O yüzden aslında kendim dalga geçtim az önce. Neyse e, şakayla karışık olsa bir alanından bahsetmiş oldum. Genellikle yıldız, yıldız çekmeyi seven insanlar için havai fişekte de çok güzel oluyor. Örneklerini koyuyorum şu an. Ya onun haricinde böyle evlilik tekliflerinde falan oluyor. İşte böyle sevgilisinin baş harflerini falan filan yazıyorlar. Lazer ya da benzeri ışıklarla. Bizim araba alanından da şu şekilde kullanılıyor. Biz en basit otoparktan örnek vereceğim. Otopark karanlık bir alan sonuçta. Otoparka koydunuz, tripodu kurdunuz. Elinizde bir ışık var. Şöyle. Şöyle örneklendiriyorum. Bunun etrafından ışıkla şöyle tur atıyorsunuz. Tamam mı? Homojen şekilde dağılıyor bu ışık. Sonra kadrajdan çıkarıyorsun. Ve ne oluyor? Fotoğrafta yani bunu işlediği için kamera tek tek yaptığınız her ışıkla alakalı detayı araba pürüzsüz bir şekilde bembeyaz çıkıyor ya da yaptığınız renge göre. Hani aydınlıkmış gibi çıkıyor. Atıyorum arka taraf karanlık falan etraf ama araba komple aydınlık böyle cam gibi çıkıyor. Bunun sebebi işte ışıkla boyama buna deniyor yani. Aslında arabayı ışıkla boyamış oluyoruz. Sonuçta fotoğraf dediğimiz şey ışıktan ibaret. Işık yoksa fotoğraf da yoktur. Yani arabacılar alanında bu yönde kullanılabiliyor ya da en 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 popüler örneklerinden bir tanesi üst geçitler oluyor otobanlarda ya da şehrin içinde. Oraya girin, tam ortasına kurun yine tripodu. Her zamanki gibi karanlık olacak, tripod olacak, bunlar vazgeçilmez şartlar. Atıyorum dört saniye alalım, tamam mı? dört saniye yeter burada. dört saniye alıyoruz. dört saniye içerisinde işte buradan kırm arabalar gidiyor. Buradan da geliyor. İşte burada gidenlerin arkasını gördüğümüz için stoplardan kırmızı bir çizgi oluyor. Burada da gelenlerin ön farları beyaz sarı karışık Yani kullanım alanları bu yönde. Şimdi teknik gireyim birazcık. Nasıl yapıldığına dair ve nasıl çalıştığına dair sistemin. Enstantane'de bizim aslında hareketli cisimleri duruyor veya o hareketi yapıyor olarak yansıtma şeklimiz. Yani enstantanemiz hızlı olursa, atıyorum bir bölü sekiz bin olursa biz çok hızlı giden bir arabayı tam yakalayıp çektiğimizde o araba duruyor gibi çıkar. Yani etraf falan komple duruyor şeklinde çıkar. Ama atıyorum giden bir arabayı yakaladık bu şekilde böyle takip ederek bir bölü altmışlarda falan çektiğimizde araba sabit kalacaktır. Çünkü arabayla aynı hizada geldik. Arabanın tekerlekleri döndüğü için ve etrafta böyle hani çizgi çizgi olacaktır. Şu an örneğini yine koyuyorum buraya. Yani ben şu yüzden seviyorum aslında, hani sanat bir yana, yani sanat bir yana bilgi gerektiriyor ya, hani bunu herkes düşünemiyor ya da herkes bilmiyor. Ya bunu gerçekten bilerek yapıyorsun, uğraşıyorsun, bir emek var. Bu yüzden daha çok seviyorum aslında ışıkla boyamayı. Yani elimden geldiğince de kullanmaya çalışıyorum yıllardır. Şimdi lensin diyaframından bir ışık giriyor içeri, değil mi? Bu ışığın içeride bir işlenme süreci var. Az önce bahsettim. Bu da enstantane oluyor. Yani bir bölü bin yaptığımız zaman bunu saniyenin binde birini böyle zınk diye, yani tek sıkımlı kurşun gibi bir kere ve diyaframdan o sırada ne alırsa, hani kapak açılıyor, perde var ya, o açılıyor, içeri ne girerse, hani açıldık girdik kapandı, hani bu kadar artık ne aldıysan yani, o yüzden o cisim duruyor. Ama birazcık daha düşürdük, mesela bir saniyeye düşürdük, perde açıldı, bir kapandı. İçeriye daha fazla ışık alabildi. Yani aslında daha fazla değil, düzelteyim kendim yanlış söyledim. Aynı ışığı daha uzun bir süre alıyor. Yani aynı mürekkebi yazıcıdaki kağıt mesela girip girip çıkar ya böyle. Yani bu bir kere de çıktığı zaman hafif soluk çıkar. İşte bunu böyle tek tek hani yüz kere aynı eşit derecedeki mürekkebi birden fazla kez uyguladığınızı düşünün. Yoğun yoğun geliyor böyle karşıdan. Mesela bunu on beş yirmi saniyelere çıkardık. Şu an on beş saniyede buraya ben şöyle lazerle Kaan yazdım aslında burada. Kaan olur şu an çıkar. Yani özetleyecek olursak hem teknik hem de sanatsal bir boyut olarak enstantanenin bir oyunu aslında. Enstantane ve ışığın sanatsal olarak da artık yaratıcılığınıza kalmış. Yani dilediğiniz şekilde kullanabilirsiniz bunu. Kanala abone olmayı unutmayın. Like atın, yorum yapın, eleştirin. Bu şöyle değil de böyle deyin. Bunu böyle değil de şöyle anlatabilirdin deyin. Ya da bir sonraki videoda bunu anlatabilirsin deyin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.